Merhaba arkadaşlar, Instagram'da gördüğüm böyle ıslak mendillerin e, böyle asetonla silince e, altından farklı bir kılıf çıkıyormuş. Bundan denedim, hiçbir şey çıkmadı. Şimdi bunlardan deneyeceğim. Bakalım gerçekten doğru mu? Bezime asetonumu döktüm. Şimdi şöyle sileceğim. Allah Allah, silmiyor. Arkadaşlar denedim. Ne kadar denesem de çıkmadı. Ya şöyle, bununkiler orijinalmiş demek ki. Ee, üstüne ayrıyeten gayet kaliteli bir kılıf yapmışlar. Şimdi sizin için farklı bir tane daha denedim. Ee, bundan çıkacak mı bir daha bakacağız. Ama bunları size göstermekle uğraşmayacağım. Hemencik deniyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu denediğim e, adı nedir? Islak mendilden çıktı. Gördüğünüz gibi bir ıslak mendil bu. Bunun üstünde bir şeyler yazıyordu, hatırlamıyorum tam, siyahtı. Ve de e, şöyle bir kılıftan yapılmış. Bununkisi değil bu arada. Ne yazıyor? Eti mini burger yazıyor. Hani hiçbir alakası yok ıslak mendilin. Üzerine ikinci basım yapmışlar. Yani doğru olanlar da var. Hani Instagram'dakiler yalan söylemiyor. Doğru olanları var. E, bundan çıkmadı. Bununkiler normal ambalajmış. Bunlar o kadar kaliteli yapılmış ki e, şey adı nedir? Silemedim. Aseton çıkarmadı. Bununkinden de çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.